Oo. Oo. Ay. Devirdim. Ha. Siloş hoş geldin. Tu Tuana merhaba demiş. Evet, nasılsın demiş. Devirdim sizi. İyiyim Siloş'cum. Seni sormalı. Devirdim telefonu, devirdim. E, tabii ki Siloş, seni unutur muyum ben? Tabii ki unutmam. Nasılsın? Siloş, iyi misin? Sağlığın nasıl? İyi mi yavrum? Mezun oldun değil mi bu yıl? Siloş. Hı. Okulu bitirdin değil mi? Evet. Hmm. Evet abla diyor. Evet, bitirdim biliyorum. Unutur muyum çoktan beri? Aslında canlı açıyorum da. Ara sıra açtım Siloş ama sen katılmadın canlılara. O yüzden ben vardım da sen yoktun yavrum. Eh, Tuana sen nasılsın? İyi misin yavrum? Hadi beğeni atın unutmadan. Ha, dokuz kişi gördü. Dondu mu ne oldu? Biraz internet çekmiyor ama donmuş olabilir mi? Bir açıp kapatayım. Yok, donmamış.
Hı. Yayın şeydi, düzeldi şimdi. Karanlık düşüyordu yayın. Oh. Bitirdim ama diyor, evet. Hastayım, iler, ilerlediği için çalışamıyorum. Öyle mi yavrum? Evet, hastaydım biliyorum. Rabbim şifa versin inşallah. İnşallah düzelirsin yavrum ya. Tedavini bırakma. Olur mu? Sağlığın önemli. İyileşmeden çalışmasan da olur. Nasıl olsa ailem vardır çalışan. Olur mu Siloş? İyileştiğin zaman çalışırsın. yirmi iki kişi görünüyor ama yazmıyorlar. Şimdi otuz beş. Haydi yazın. <laughs> Biraz da internet zayıf. Zayıf zayıf internet. İnternet zayıf takılıyor sanırım. Evet, evet takılıyor. Evet takılıyor. Sadece annem, abim var. Evet abim. Başka ülkede annem de ben. Hmm, Gürcistan'dayız. Ha, doğrudur yavrum ya. Hı hı. Gürcistan mıydı Silos senin memleket?
İnternet zayıf takılıyor sanırım. Bir de görünmüyor mesajlar. Ha şimdi geldi. Adım Niney. Evet selam abla demiş. Hoş geldin yavrum. Nini sen. Adım Nini sen. Zor söylüyorum bu hesabın ismini de. Hı. Evet. Hmm, evet abla seni internette gördüm ve izlemeye başladım. Mantının tadını çok merak <laughs> ediyorum. Benim için lütfen kalp yapar mısın? Ve Gamze seni çok seviyorum der misin? Tabii ki derim. Gamzeciğim bu kalp senin için Gamze. Yap <laughs> yapabildim mi bilmiyorum. Benim, e, benim torun da diyor ki böyle yapanlar ne diyor. Onu da yapamadım. <laughs> Pek beceremiyorum ha. Ay Gamzeciğim çok beceremiyorum. Olduğu kadar yapayım da tamam mı? Ha. Ne kadar olduysa yavrum ya. Gamze başlığın e, şey Japonca mı? Korece mi? Adım neyini sen? Evet. Ya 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 çok tatlısın teyzem demiş. Çok teşekkürler Siloş'cum. Hayır abla Azerbaycanlıyım ama hmm, küçüklüğümden beri Gürcistan'da yaşıyorum. Bütün arkadaşlarım burada yaşıyoruz diyor. Ha olabilir olabilir. Ee, Gürcistan yakın değil mi? Azerbaycan'a yakın olması lazım. Hı hı. Olsun abla çok tatlısın demiş. <clears throat> İsmini yine unuttum. Gamze miydi? Neydi? Bir bakayım. Ha, Gamze. Tamam. Sağ ol Gamzeciğim. Siloşum çok tatlısın demiş. Adım neyni sen? Evet demiş. Siloş evet demiş. elli beş kişi görünüyor yayını takip eden ama mesaj yazan az var. Hı Ben de Azerbaycanlıyım diyor. Öyle mi? Azerbaycan'a buradan selamlar. Gürcistan'a buradan selamlarımı iletiyorum. Bütün Müslümanlara, yabancı ülkeler, başka ülkelerde yaşayan Müslüman ülkelere de buradan selamlar iletiyorum. Çünkü Müslüman olmayan ülkelerde de çok e, Müslümanlarımız yaşıyor. Evet. Biraz internet zayıf. Zayıf zayıf. Adım neyni sen? Ee, evet bizden de size selamlar demiş. Aleyküm selam yavrum.
İyi akşamlar
Aleyküm selam.
Sevgili arkadaşlar.
Azerbaycan'da çok takipçim var zaten. Epey var.
Sevgili arkadaşım annenin
Özbek'ten var. Bak Siloş'um da Gürcistan'da yaşıyormuş.
Selat'ın o sevgili şarkı.
O da Azerbaycanlıymış sanırım.
Şarkı canımdan çok.
Evet, teşekkürler abla demiş. Çok sağ ol Siloş'um. Biraz ağır gidiyor internet, zayıf. Bugün oğlum da evde ya. Onlar da biraz interneti açıyor bu sefer. Bana da oradan geldiği için zayıf oluyor. Bir haber açayım bari. <clears throat> Haber başlamamış daha haber kanalı. Ay. Geçim kaynaklarından biri de hayvancılık. Neresiymiş? Isparta.